Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide mod nasıl yapılır onu öğret göstereceğim. Arkadaşlar benim e, indirdiğim bir site var. Ben oradan indiriyorum genellikle. E, bu site şöyle. Zaten E T S iki mod yazdığınız zaman hemen ikinci mod diyecektim ki burada güzel bir tane mod var. Onu da indiririm büyük ihtimal. Mesela şimdi şuradan bir tane bir mod seçeceğim. Bilmeyenleriniz varsa için, yani bilgilendirme amaçlı yapıyorum bu videoyu. Mesela şu modu ben çok merak ettim. Bunu yapmayı düşünüyorum. Ee, mod güzel bir moda benziyor. Ben resimlerini kaydederim büyük ihtimal. Ee, hatta şimdi abi bu değil de hangilerini kaydedeyim? Bence ben şunu direkt kaydedeyim abi. Bu benim bilgisayar göre saçmaladı. Bunu abi nereye kaydedelim ya? Benim oyun fotoğrafları da burada arkadaşlar. Ben bir yerde saklıyorum. Farklı bir klasörde saklıyorum. Şimdi arkadaşlar ee, buradan indireceğiz. Şöyle indir diyelim, indirsin. Çok merak ediyorum acaba nasıl bir mod diye. Ee, belki zaten ee, yakında videosunu da atarım. Zaten yapmadığım birkaç tane daha mod var. Onları da yaptığım zaman e, büyük ihtimal artık e, videolarını da atarım. E, çünkü video atmak yani biraz bekliyorsunuz, yani kontrolünü yapıyor, telif var mı yok mu onları falan filan kontrol ediyor. O yüzden biraz yani uğraş, çok da uğraştırıcı değil tabi. Videonuzun dakikasına bağlı. E, ben de şimdi bu videoyu çekiyorum, atacağım yani. Şimdi benim indirdiğim şey direkt oradaydı. Şimdi arkadaşlar bu S C S dosyası değil mi? Oyunun kendi mod klasörü burada görüyorsunuz, bir sürü mod var. Böyle hemen tabi geri yapmıyor maalesef ki. Hemen hemen böyle mod dosyamıza aktarıyorum. Mod dosyasına attığımız zaman ben gene bir kontrol yapıyorum böyle genellikle. Bakıyorum attı mı atmadı mı diye. Evet, atmış burada. Şimdi oyunumuza gireceğiz. Bir kontrol amaçlı. Oyunumuza bir girelim. Ee, İsterseniz bir kontrol edin. Ben bazen mod yaptığım zaman bir tane Travego modu yaptı, e, vardı. Onu yapacaktım. Ama maalesef ki uyumsuz dedi bana. Yapamadım o yüzden. Şimdi size göstereyim. Bir de ben bu seviyede oynuyorum bazen. Mod yapacağım zaman da buradan oynuyorum. Bakıyoruz şimdi. Evet, burada tabi resmi gözükmüyor ama uyumlu diye gösteriyor. Ben önceden bu modu indirmiştim. Ee, gördüğünüz gibi buradan buraya basıp bir tık üstüne basıp buradan açık modlarda gözükebiliyor. Yani modunuz aktif olabiliyor. Ee, evet. Video böyleydi. Çok da uzun sürmedi zaten. iki dakikalık bir iş arkadaşlar. Ee, benim yaptığım modlar da burada zaten. Görüyorsunuz. Hepsi burada. Şu anda bir Neoplan modu, bir E altmış modu, G yirmi bir, F on. F onu zaten yapmıştım. Bu üçünü yapmıştım zaten. Şu üçünü yapmadım sadece. Onları da çekeceğim belki şimdi. Büyük ihtimal çekerim bu videodan sonra. Evet, böyle kısa bir videoydu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir, bilgilendirici olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone, abone ol, e, abone e, yani neyse, bildirim zillerini açmayı, yorum, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.